Vice City Günlükleri. Tommy Tatlıses, Lance Vance. Çiğ köfte üzerine yoğrulan hayatlar. Evet abi, Vice City Günlükleri.
Vice City Günlükleri birinci bölüm.
Birinci bölüme hoş geldiniz.
Hoş geldiniz abi. Ben Tommy Tatlıses.
<laughs> Tommy Tatlıses'le birlikte ben kimdim? Diğer e, şey...
Lance Vance Dance.
<laughs>
<laughs>
Ben de Lance Vance Dance avukat olarak buradayım. Bugün çiğ köfte üzerine
Çiğ köfte üzerine yapacağımız bir bölüm.
bir bölüm yapıyor olacağız.
Aynen öyle. Yani çiğ köftenin acılıkları, tatlıları, oradan gideceği yollar, ilişkilerin acısı tatlısı vesaire falan derken hani
Aynen. Evet, doğru. Evet. Sen mesela hem e, gastronomi hem de gastroenteroloji üzerine çalışmalar yapmışsın.
abi aynı zamanda alkoloji bizim bir de yani kendi ana bilim dalımız hatta diyebileceğimiz.
Alkolog.
Alkolog.
Ama sen bir Michelin yıldızı almak isteyecek bir e, şef değilsin abi. Senin o tarz taraklarda hiç bezin olmasın.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Çok sıkı bir esnaf lokantası olsun.
Evet.
Yani, yani Michelin gelsin ben de yesin. <laughs> Ama yıldız istemem yani. Vermesin abi. Fenerbahçeliyim ya ben bir de. Yıldız istemiyoruz biz yani.
<laughs> İstesek de alam alamadım.
Ya bak hepsini istiyoruz ya da hiç istemiyoruz yani.
Eyvallah, güzel. Evet abi, o zaman e, sen açılışta bir Nemrut'un kızı.
Evet abi, Nemrud'un kızı. Çiğ köftenin bulunuş hikayesiyle başlayayım ben sana.
Eyvallah.
Bu Nemrut denen bir kral.
Bunu dağ olarak bilen ve karıştıranlar var bu arada. Dağ ile hiçbir alakası yok değil mi bunun?
Ya ismi zaten ya dağıyla hiçbir alakası yok. Ya büyük ihtimalle hani o yörelerin de insanıysa belki Nemrut adı oradan gelmiştir. O kadar detaylı bir bilgim yok. Abi Hazreti İbrahim bayağı dini bir hikaye bu aslında. Hazreti İbrahim Nemrud'un kızına aşık oluyor ve Nemrut da bu herifle böyle ayar oluyor bu konuyla ilgili.
Eyvallah.
Nemrud'un kızı yandırdı bizi konsepti buradan geliyor ve diyor ki ülkede ne kadar ateş yakılacak çalı çırpı milletin evinden odun obu varsa getirin.
Kim diyor bunu?
Nemrut diyor.
Nemrut diyor.
Ve devasa bir ateş yakıyor abi.
Eyvallah.
Nemrud'un kızı yandırdı bizi konseptinin işte geldiği yer.
Mevzu oradan geliyor.
Bir tane de dağda bir tane yaşayan böyle eşkıya avcı kıvamında bir eleman var. Eleman gidiyor, hanımı diyor ki geyik avlamış. Hanımı diyor ki ya diyor kralın adamları geldi diyor. Bütün yakacak odunumuzu her şeyimizi aldı, ateşimiz yok diyor. Yakamıyoruz diyor. Adamın orada aklına geliyor.
Aa, yemek yemeleri lazım.
Şeyin budundan kesiyor. Ya pişmiş et yemeleri lazım.
Doğru.
Pişmemiş et şimdi tenya yapar. Bozar abi mideyi. Perişan oluruz yani.
O zamanlar bir de şehir hastanesi de pek yok etrafta.
Ya yok tabii yani. Hani Nemrut döneminde. Hani hastaysan hani kulağına çivi çakıyorlar ve ölüyorsun yani. Çok temiz. Neyse abi hanımına diyor ki al diyor bu tokmağı.
Eyvallah, güzel.
Taşın üzerine koyuyor. Buttan kesiyor bir de. Yani zaten çiğ köftenin...
Tavuk.
Hayır but but. Tavuk değil. Ulan geyik, geyiğin budu. Ne tavuğu?
Abi biz de ekonomiden dolayı bunu etle mi yapıyorduk ya biz? Tavuk etiyle yapmıyor muyduk?
Yok abi.
Pardon, özür diliyorum.
Geyiğin budu Yağın sinirin az olduğu, çok çalışan bir şey olduğu için kas oranı yüksek bir e, et. Hanıma diyor ki al diyor, bu tokmağı da al diyor, koy şu taşın üzerine vur. Harbiden baharatlarla karıştırıyor hanımı. Vura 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 vura.
Koca niye vurmuyor, kadına bırakıyor o işi, vur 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 diyor.
Abi avcılık, toplayıcılık çok eski yıllar bunlar.
Madem vurulacak bir şey. Dışarıda mı o sırada?
Yani şu anda tabii cinsiyetçilik yapmak istemiyoruz ama.
Ben diyor şeye yani. Ben diyor bir geyiğe gidiyorum. Sen o sırada vur.
Ben aynen bir, bir tane daha but getiririm ben diyor yani.
Bir iki üç saat sonra geldiğimde bir, vur, bir, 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 bir vurulmuş olsun diyor yani.
Aynen öyle.
Eyvallah, vuruyor vuruyor vuruyor.
Hatunu vuruyor vuruyor ve harbiden baharatlarla da harmanlayınca etin pişmiş olduğunu görüyor.
Vay be.
Ens abi Şanlıurfa, Adıyaman, Kilis vesaire. Kim artık kendi yöresine ait ediyorsa, ben İzmirliyim. Ben yoğurmasını biliyorum sadece. <laughs> Şöyle bir lafım vardır benim. Sonuna kadar arkasındayım. Es kaza kendi düğünüm oldu. Ve evleneceğim hanım kadının ailesi dedi ki alkolsüz olacak bir düğün. Teşrif etmem abi.
Gitmezsin.
Ben kendi düğünüme gitmem.
Siz devam edin yapın dersin.
Siz, siz yapın derim kendi kendinize. Ben, te, ben bak tenezzül etmem yani.
Sadıçlar falan hepsini yollarsın.
Vekaleten de kardeşimi gönderirim. İçkiyi bırakmış yakın zamanda. Benim yerime giysin damatlığı.
Güzel, güzel de bir damatlık alırsın ona.
Ben noterden bir vekalet. iki bin liraya beni, beni meyhanede bulurlar.
Bu işi halledersin. Eyvallah, çok mantıklı abi.
Ben after party'ye giderim yani.
Çok mantıklı. Ama şimdi biraz da saygı duymak gerekmez mi abi? Karşı tarafa.
Bak ben saygı duyduğum için gitmiyorum. Çünkü gitsem içeceğim orada.
Hmm. Dürüst bir insanım ben diyorsun yani.
Aynen öyle.
Hiç.
Ben gitsem içeceğim.
Eyvallah, çok mantıklı.
Alkolsüz düğün yapmak isteyen kendi kendine alkolsüz düğün yapabilir. Ben abi masa altından limonata içmek istemiyorum yani. <laughs> Ulan ayarını tutturabildik mi?
İyi ayran da önemli bir detay. Mesela şu an Özelhisar ayranı bence ortamdaki en e, özel ve güzel ayran.
Aynen öyle. En iyi, en iyi kapalı ayran Özelhisar.
Kapalı ve sanayi tipinden bahsediyorum.
Abi ben e, şöyle bir ayrandan bahsedeyim sana. E, İstanbul'da bir dönerciye gittim. Tatar, Tatar Salim miydi neydi adı? Ekşi yoğurttan ayran yapıyorlar.
E tamam, normali o değil mi zaten makbulü?
Abi ekşi yoğurttan ayran yapmak, bak ekşi yoğurdu, ekşi yoğurt diye bir konsept yok normalde.
Yoğurdu biraz ek.
Yoğurdu biraz bekletiyorsun.
Sonrasında.
Tam bozulmadan önce yakalaman lazım yani.
Ama zaten bak babaannelerden hatırla. Babaanne ne yapardı?
Ekşi yoğurtla ayran yapardı.
Yoğurt kaldı mı? Onu hemen ayrana döndürürdü.
Ama bu herifler bunu böyle bir terminal bir üretime çevirmişler.
<laughs> Evet o.
Ya pataküte aynı ayranı yapıyor adamlar yani.
Aynen o saygı duyuluyorsun bir şey.
Müthiş bir olay. En iyi açık ayran da oradaydı işte.
Peki ben şey konseptini anlamıyorum abi. Şimdi açık ayran veriyorlar ya restoranlarda ama onu böyle bakır bir bardakta veriyor.
Evet.
Sanki plastik bardakta verse olmaz mı, aynı tat vermez mi?
Ya cam bardakta da verse. Ya, ha bakırın şu özelliği var. Ya soğuk bir bakır bardaksa o işte soğukluk hissini veriyor.
Ha.
Şeyi veriyor. Kutu kolayla şişe kola arasında fark nasıl mesela?
Far- Bence hiçbir fark yok o ikisinin arasında bu arada.
Ya işte diyorlar insanlar bu daha soğuk hissettiriyor. Ben mesela kutu birayı daha çok tercih ediyorum. Kimi insan cam birayı tercih ediyor.
Peki ben sana blind tasting yaptırsam, camdan alınmış bir kolayla kutu kolanın arasında farkı anlayabilir misin?
Kolayı anlayamam. Anlayamam.
Ben de anlayamam. İmkanı yok.
Kutuyu ama birayı anlarım.
Ha, biraya ben, birayı ben de anlarım.
Birayı yüzde yüz anlarım.
Evet, doğru.
Beni biliyorsun zaten cam bira konseptini, cam şişe bira konseptini yatırım amaçlı yapıyorum ben.
Bir gün de tabii evet.
Evde yüz elli tane depozitolu şişe var.
Depozito.
Aldığımda iki yüz elli kuruştu. Şu anda iki lira. Bitcoin gibi yükselttim şişeleri.
Sen tiyatro yaptın mı?
Yaptım.
Bir belli.
Eskiden yapıyordum.
Ne kadar eskiden?
Yani şöyle söyleyeyim, lise ikiye kadar yaptım, ondan sonra yapmadım abi. Ben de, ben de aksan kapma var oğlum. Ben dünyanın en tehlikeli adamıyım. Ben Hindistan'a gittim, İngilizceyi unuttum.
Ve harbiden mi ya?
Ya normalde ben güzel İngilizce konuşabilen bir insanım. Hani dört sene Amerika'sı bilmem nesi falan, İzmir Amerikan mezunu.
E tabii.
Ben, ben bir konuştum mu?
E, var.
Yani İngiliz aksanı da yaparım, Türk aksanı da yaparım, şey de yaparım.
Heh, onu diyecektim. Sen İngiliz aksanıyla mı konuşursun genelde, Amerikan aksanı, Amerikan aksanıyla konuşursun.
Amerikan aksanıyla konuşuyorum. Amerikan aksanıyla.
Florida.
I'm from Florida. Yani Florida. <laughs> Hmm, o R böyle yuvarlanacak yani, anladın mı?
Peki mesela sana hiç şey başına geldi mi?
Ne?
Ee, iş başvurusu yapıyorsun.
Aha.
İşte İ K'cı e, hanımefendiyle konuşurken İngilizce devam edelim mülakatımıza dediği zaman.
Yazık oluyor onlara. Ben iki üç kere iş mülakatına girdim hayatımda.
Onlar
Önce bir kendi işim vardı. Sonradan başka bir şirkete geçtim. Bir orada girdim. Bir kere daha bir Türk bir firmada girdim. Çok yazık oldu kadına. Let's continue in English dedi bana. <laughs> English? I live in English yani anladın mı? Oraya dönecektim ben yani.
English is a harmony falan tarzı bir şey yaptın.
Aynen öyle yani. Bir anda Cem Yılmaz'a bağlayacaktım onu.
Şirketlerin, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Şirketlerin en zayıf yönleri insan kaynakları departmanlarıdır abi.
Çok sıkıntılı departman ya.
Evet. Yani insan kaynaklarına önem verilmiyor şirketlerde ya.
Çok gergin departman yani. Abi bence bir şey yapmıyorlar ya. Şirket barbeküsü yapalım lan. Yani babacım dört günlük üretim var arkada yani. Barbekü mü kaldı ya? Hafta sonu toplanalım.
<laughs> Evet, evet abi.
Ah. Ya da hani yani ya etkinlik yapıyorlar ya da abi harbiden iyi bir psikolog koyarsın insan kaynaklarına.
Yani
Harbiden herifin böyle iş yerinde canı sıkkındır. Terapi yapar adama, insan kaynağı olur yani o zaman.
aynen. Psikolojik güvenlik diyorsun.
Aynen öyle. Bak ama yok yok, en büyük tıraş titir.
Peki mesela ha nedir abi?
İş geliştirme müdürü. Ha benim titrimdi bir ara. İş geliştirme müdürüydüm ben. LoL'de platinyum oldum. Bu <clears throat> az önce de anlattım. Doğuda el suya banılarak yapılıyor.
Tamam.
Orada elin yüzeyindeki su şeye geçiyor. Sisteme yani bu bunun içine geçiyor. Direkt su dökülmez çiğ köfteye, bulgur ince ince esmer bulgur olduğu için şişiverir.
Yavaş yavaş yemesi lazım. Evet.
Şimdi bizde de buz konsepti ya, ben burada yanıma tas koyayım da tasa banayım falan.
Buz konsepti güzel fikir bu arada. Döndüreyim, alayım, geleyim falan.
İbo Show çekmiyoruz burada yani.
<laughs> Aynen, hiç gerek yok.
İbo Show'un sekizinci bölümüdür bu arada. Türkiye'nin en efsane çiğ köfte sahnesi.
Evet.
İbo Show. Orijinal İbo Show sekizinci bölüm bin dokuz yüz doksan dokuz senesi falan olması lazım. O bölümde RTÜK daha o zamanlar Klavye başında değil.
Farkı da değil.
RTÜK'ün hiçbir şeyden haberi yok.
RTÜ, RTÜK'ün başında o zamanlar bir iş geliştirme müdürü var.
RTÜK aynen öyle. Çok iyi bir iş geliştirme müdürü var. Bir de doksanlı yıllar ya böyle koalisyon, mualisyon falan, hani C H P henüz ölmemiş.
Tabii. Oralarda
Daha böyle siyasi, ya siyaset İslam'a daha tam dönmemiş şekilde.
evet, daha yaygınlaşmamış.
Yani sağ parti başkanı bile Ramazan'da içmiyorum ama sonra bir bira çakarım falan diye böyle gazetelere.
O zamanlarda demeçler veriyor.
Tabii tabii yani aynen öyle. Abi bir İbo Show yapıldı. Tüketilen rakı
İnanılmaz.
on iki kişi falanlar, tüketilen rakı nereden baksan yirmi yirmi beş litre. Tövbe estağfurullah yani.
O zamanın yeni rakısı da bu arada destilasyon özelinde çalışıyor.
O zamanın yeni rakısı muazzam bir rakı.
O zaman yeni rakı mı Altın Başak mı? Sanki Altın Başak da olabilir.
Altın Başak bisküvi birader. Altın Baş. <laughs>
Sen peki e, rakıda da blind tasting yapsan bulur musun neyin ne olduğunu?
Abi şöyle söyleyeyim. E, bulabileceğim üç beş rakı var.
Söyle.
Uzun demlemeyi yüzde yüz bulurum.
Net.
Net bulurum.
Direkt.
Direkt bulurum.
Ben ama şeyini ben de yapsam, duble, tek hepsini koysam da her türlü bulur musun?
Her türlü bulurum.
Eyvallah.
Uzun demlemeyi bak havada bulurum yani.
O zaman senin bir numaralı rakın uzun demleme.
Bir numaralı rakım uzun demleme. Ee, Tekirdağ bulurum. Her ihtimalle Tekirdağ bulurum. Çünkü çocuklukta benim başladığım rakıdır yani.
O zamanlardan geliyor.
Aynen öyle. Hep biz yani yaş üzüm rakısı konseptiyle hep Tekirdağ'ydık.
E tabi.
Daha böyle yani lise dönemlerinde, lise, lise dönemlerinde Efe'lerin hiçbirini bulamam.
Yaş üzüm güzel bu arada. Efe yaş üzüm de iyidir. Hadi ya.
Aynen öyle. Bir de neyi bulurum biliyor musun? Beylerbeyi Mavi'yi bulurum.
Güzel. Şu anda et seviyesine gelmedik değil mi?
Abi birazdan geleceğiz. Bak kenarlarda hala şimdi olay var abi.
Biraz daha geleceğiz. Heh. Heh.
Burada ne yapıyorsun? Böyle bir topluyorsun buraya.
Tamam. Eyvallah, güzel.
Hepsini. Buradan basma oluyor.
Ba- basma basma çekiyorsun.
Şu basmayı yapıyorsun bak yoğururken.
Tamam.
Bak şu. İteliyorsun ileriye doğru.
Eyvallah.
E işte bu kenarlarda kalıyor tabii. Bak mesela bak şuradaki bulgur pişmemiş. Ben görüyorum bunu böyle. Bunları basa basa, karıştıra karıştıra. Abi bu, bu çok meşakkatli bir proses. İki saat iş yani. Ama uğraşıyorsun işte.
E tabii iki saat iş. Peki bunun sonrasında da belki konuşuruz da.
Ha.
E, marul,
Hepsi hazır içeride.
nar ekşisi gibi konseptler var.
Hepsi hazır içeride. Şimdi buna saatlerce yıkadık. Benim yeşilliklerle ilgili kırmızı çizgim yıkamaktır. Sirke koymuyorum. Ben sirke yani temizlemesi için de sirke koymuyorum. Sirke tat bırakıyor. Sirke ile suyun içine koyup böyle yeşillikleri sirke koyuyorlar.
Hmm.
Yok işte içindeki bilmem neyi öldürüyormuş. Sirkenin de bir şeyi öldürdüğü yok. Sirke ömür uzatan bir şey. Ya ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Yani sirke insanların ömrünü uzatıyor. İnsan harici her şeyi öldürüyor mu abi? Ben, bence böyle bir şey olamaz abi.
Öldürebilir mi ya? Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ya, ben, ya bak benim evimde geçen gün bir karınca çıktı. Yoluna sirke sür diyor. Baba o karıncaya ben sirke sürsem var ya ekip haline gelirler. Baba rakı var mı diye ya.
Yani harbiden o kıvama gelir. Ölmezler yani.
Ya bak sirkeyi de ben çok severim bu arada ya.
Sirkeden sirkeye değişiyor. Mesela üzüm sirkesini sevmiyorsundur belki. Ama elmayı sevebilirsin. Ya böyle bir elmalı melmalı bir salata yaptın. Güzel bir tatlı bir elmayla yaptın. Ekşi bir elmayla yapmadın. Elma sirkesi harbiden ilaç gibi gider ona yani.
Doğru.
Ya mesela ben bir salata yaptım. Şimdi içeride bekliyor. Herkes geldiğinde sofraya kuracağız. İnce bir miktar şey sirkesi var.
Bir sirke ister.
Üzüm, üzüm sirkesi var. Çok ince bir miktar.
Güzel.
Neden ister? Şimdi kırmızı soğan var. Sumakla yoğurmuşum ben onu. Çok A kalite. Daha yeni Marmaris'ten gelen domates var.
Zeytinyağı. Oo.
Daha yeni Marmaris'ten inmiş, bahçeden inmiş limon var.
Limon da çok önemli bir detay.
E abi sabah gittim yeşillikleri almaya, rokasını bilmem nesini.
Aynen. Çok iyi.
Hepsi taptaze.
Çok iyi. Süper abi. Bak ben sirkeyi bunu yapılışını da görenler çok mantıksız buluyor ama çok güzel buluyorum. Lahmacuna koyuyorum abi.
Bak hayvanları çok seviyorum. İnanılmaz hayvan sevmez olduğum nokta neresi oluyor biliyor musun? Ben yemek yerken veya yaparken. La bir git ya.
Değil mi? Sonrasında.
Ya gel ben sonrasında ikram edeceğim zaten sana yani.
Ama yaparken de mesela atıyorum e, ne bileyim peynirli yumurta yapıyorsun, tamam mı?
Tamam abi.
Peynirleri kesmişsin.
Aha.
Kedi oradan geldiği zaman o bir tane küçük peyniri de ve tık diye vermece fikri tatlı oluyor be.
Ya ben kediye ayrı tabak yapacağım zaten. Ben onu hazırlayacağım yani. Ya kendi peynirli yumurtası olacak, üzerine istediği baharatı koyacağım falan.
Bir sakin ol diyorsun yani.
Ya iki dakika bekle ya, sabırlı ol ya.
Doğru, arsızlığa ne gerek var?
Arsızların lüzumu yok yani.
Evet evet doğru söylüyorsun. Bu aynı aynı şekilde şey gibi.
Ya benim var köpek.
Sen mesela pizza yapıyorsun. Ben orada geliyorum sürekli bir tane sosis alayım, bir tane mısırdan, pepperoni'den gömeyim falan.
Ne de pepperoni'den alayım. Ya ben onu sayılı almışım zaten. Pepperoni domuz pastırması dediğin, domuz sosis dediğin şey pahalı bir şey ya.
Ya bir dur yani. <laughs> Bekle orada.
Yani kafamda ben geometrik planını yapmışım onu. <laughs> Dizeleyeceğim ben onları. Kardeşim yapar onu çok. Sopayla giresim gelir.
Sana göre en iyi bira yancısı nedir?
Aa, güzel bir soru bu. Sana göre nedir abi?
Ben biraz daha basit kalıyorum. Turşu.
Turşu güzel. Çok çok iyi bir yancı.
Turşu.
Abi bence bence en iyi bira yancısı neydi biliyor musun?
Çok iyi bir turşu ama. Neydi derken artık yapılmıyor mu?
Neydi artık yapılmıyor abi. Keç vardı.
Evet.
Orijinal keç. Bohem keç'ten bahsediyorum.
Vefat etti. Vefat etti o.
Bu vefat eden keç'ten bahsediyorum.
Allah rahmet eylesin.
Abi onlar bir at yemi gibi bir şey verirlerdi böyle. Böyle minik minik no, abi nohut abi bir ayla bu kadar güzel giden bir çerez ben hayatımda görmedim ve oğlum bulunmuyor ki hiçbir yerde.
<laughs> O iğrenç bir şeydi ya. Onun problemi şuydu. Çok yiyorsun ondan. Evet.
Bulabilsem eve şeyle alacağım, tonajla alacağım ya. <laughs> Vallahi konteyner yığdıracağım eve yani.
Yani çok tuhaf bir şeydi o ya.
Ya bozulan bir şey de değildi bu arkadaş, inanılmaz bir olaydı o.
Evet.
Yani avuçla yiyordun zaten.
Aynen.
Tek tek yenebilecek bir şey değildi.
Aynen. Tek tek yenmiyordu.
Şuncacık bir şey.
Acı seviyorum diye geçiniyordum ben de Amerika'da abi. Carolina Reaper diye bir şey yedirdiler.
Oo, görüyorum onu Instagram'da.
Tövbe yarabbi.
Elemanlar böyle tıkır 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 gömüyor onları.
Baba zehir zehir.
Harbi mi ya?
Ben bak acı severim. Acıya toleransım da yüksektir ama bu acı değil artık. Bu işkence.
Bitirdi mi?
Yani. Abi Amerika'da taharet musluğu yok. Bak işin boktan kısmı sonrası yani.
<laughs> İlk yediğinde yani sana şöyle mi dediler? Ya bak Carolina Reaper mıydı?
Tabii ilk yediğimde arkadaşlar
Sana dediler ki ya Carolina Reaper var acı ama ben dikkat et falan dediler. Sen de ya ne olacak canım gönder bana iki tane dedin.
ya Adana'da iki acılı Adana'yı gömen adamız biz diye. Yani böyle tek attım biberi ben. Tabii acılı Adana'da harbiden üç gün yanıyorsun yani. Ben Almanya'da işte böyle bir tongaya düştüm yine. Çok mu acı istiyorsun dedi adam. Dedim çok acı istiyorum. Ulan İzmirli adamım. Almanya'da elemana artistlik yapacağım diye Adanalıyım dedim ben.
Ne işin var senin?
Koy dedim acıyı.
Ne işin var senin Adanalı demekle?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Otele gittim. Dürümü yedim. O kadar yanıyorum ki. Kurutacak bir şey yok. Muz var dolapta bir tek. Muz sürüyorum böyle dudaklarımı. Baba dudaklar botoks oldu.
Senin neyine abicim ya?
Bak böyle geziyordum ben yani. Neyine senin ne şov yapıyorsun ya.
Ya sen Foçalı bir adamsın ya.
Karşıyaka bebesisin sen ya.
Peki mesela sen eskiden Burger King mi McDonald's mı?
Abi eskideni meskideni yok bunun için benim. Çok açık ara Burger King benim için. Çünkü eski bir şişman olarak konuşuyorum ben ama burada.
Bunun eskideni var abi.
Eski bir şişman olarak konuşuyorum. McDonald's'ın hamburgerlerinin çapı küçük. Ben yüksek hamburger istemiyorum. Ben geniş hamburger istiyorum yani. Abi çapı küçük hamburger. Bu ne? Ya Big Mac kadar tıraş bir hikaye yok bu dünyada ya.
Berbat mı?
Abi güzel, lezzetli. Lan bunu yap enine ya. Ya büyük yap bunu ya.
Eyvallah.
Sonradan çıkarttılar işte double quarter pounder'lar bilmem neler. Ama kim vardı onlardan önce?
Çalışmaz.
Big King X X Large vardı abi.
Of.
Yanına on ikili soğan halkası, dokuzlu tenders.
Ve sadece yirmi dokuz doksan.
Tabii tabii o zaman komik bir paraydı yani. on iki dolar falan. Albayımın ellerinden öpüyorum. Burada Colonel Sanders'ın bu dünyada açılmış en iyi fast food restoranıdır.
Colonel Sanders. K F C.
Bak çıtır kemiksiz acılı. Tavuğun işinin içinde kemiğin işi yok abi. Çıtır kemiksiz abi. Çıtır kemiksiz.
Yani nasıl ya?
otuzlu kola.
otuzlu.
Baba yüzüstü yatardım böyle.
Of.
Bak yüz otuz kilo falan. Yüzüstü yatardım böyle. otuz tane çıtır kemiksiz var. Yanda şey var. Ee, biskit değil.
Biskit.
on ikili chicken topçuk var. Sonsuz miktarda acılı mayonez var.
Of.
Ve sadece harbiden kırk dokuz doksan vermişim bu menüye ben böyle yani.
Evet abi. Onu böyle tıkır tıkır sıyırırdı yani.
yirmi dakika içinde bir şey izlerken böyle sıyıra sıyıra bak pıt pıt.
Of. Yani serotonin hormonu full tepede.
Acılı mayoneze ban.
Tuvalette, senin tuvalette bir salon lambası var.
Ee, abi ne oldu? Dün yaşandı bu olay. Ben tuvaletin ışıklarını açtım ve pat diye bir ses geldi.
Eyvah eyvah.
Abi bütün üst tesisat, elektrik tesisatı patladı.
Harbi mi ya?
Aynen öyle.
Ee?
Hatta bazıları böyle kıvılcımlar çıkar. Abi seksen dokuz yılında yapılmış bina. Bir tane tadilat görmemiş.
Yapılmış bir bina. Aynen öyle.
Bomba gibi patladı abi dün tuvaletim benim. O yüzden o böyle ince bir çözüm.
Abi o problemi çözmek için salondan bir tane masa lambası.
Bir tane masa lambasını tuvalete koydum. Loş bir ışıkta sıçıyoruz abi. <laughs> Ondan sonra konsept.
Ama güzel bir dekorasyon olmuş.
İyi bir dekorasyon oldu yani şey.
Beğendim. Beğendim. Yani denemek lazım böyle şeyleri, konseptleri.
Yapacak bir şey yok abi. Yani dün dün yanarak ölüyorduk az da.
Sarı ışık falan yani.
İyi bir deneyim oldu diyelim benim için yani.
Güzel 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 olmuş.
Öyle yani hani ismini sorsa.
Serpme kahvaltı mı?
Baba serpme diyor da.
Abi bak, serpme kahvaltı konusunun acilen kapanması gerekiyor.
Serpememişler zaten.
Serpme kahvaltı olmaz abi.
Serpme kahvaltının içine Nutella dahil değil Eren.
Ya <laughs> abi Nutella ne?
Bir arkadaşım da Nutella istedi. Sana yemin ediyorum bu kadar Nutella getirdiler. Bu. iki yüz lira.
Abi bak, kahvaltıda olmaması gereken şeyleri söyleyeyim mi sana? Bir Nutella. İki patates kızartma.
İki patates kızartması. Abi ne işi var ya patates kızartması?
Bak patates kızartmasının bir kahvaltıda ne alakası var ya? Ben onu bal kaymağı mı süreyim abi, ne yapayım yani?
Yani ne, ne, ya harbiden ya ne yap abi, nerede yeniyor bu patates kızartması ya?
İzmir'in en iyi kahvaltı mekanını ben sana söyleyeyim mi? Sende var mı bu bilgi?
Ev.
Harici Konya Mandıra.
Bilmiyorum abi, bende yok. Nerede abi bu?
İtfaiye var ya orada.
Biliyorum biliyorum.
Tam karşısı.
Biliyorum.
Tam karşısı Konya Mandıra. Sistem şu abi. Fix menü.
Aha.
Fix menüde gelenler şu. Beyaz peynir, tulum peyniri.
Evet. Evet.
Bir tabağın yarısı beyaz peynir, yarısı tulum peyniri geliyor.
Evet.
İkinci bir tabak siyah zeytin. İkinci bir tabak yeşil zeytin. Kızarmış ekmek.
Çok şahane.
Bunlar geliyor. Yumurta ne alırsınız diye soruyor.
Evet.
Bana göre kavurmalı yumurta almak gerekir.
E herhalde. Kavurmalı yumurta iyi.
Çok güzel, çok güzel bir sistem. Bunun haricinde e, şeyde <clears throat> zaten burası mandıraymış önceden.
Evet.
Çok iyi olduğunu görünce birkaç masa atmışlar. Sonra işi büyüttüler. Sistem şu abi. Oradan reçel, acuka bilmem ne istiyorsan seç. Onlar da ekstra geliyor. Bu kadar abi.
Çok güzel.
Ne patates kızartması, Nutella bilmem ne, bunlar anlamsız hikayeler ya.
Müthiş, müthiş sistem. Ya
Ne, ne gerek var ya?
senin deden İtalyan mıydı? Nutella yiyorsun.
Ya hayırdır, Nutella nedir ya? Ya nereden çıktı ya bu Nutella işi? Bir kere
Ya bak güzel bir ürün.
pardon, bir de bal kaymak geliyor.
Ee, heh.
Bir de bal kaymak geliyor. Ben Nutella yiyeceğime bal kaymak gömerim abi sabah akşam.
Aynen öyle.
Yani
Ee, ben sana İzmir'in benim en beğendiğim kahvaltısını söyleyeyim. Kendi evinde yapıyorsun yine konsepti.
nasıl yani?
Hazırlığını evinde yapıyorsun.
Ee?
Malını, böreğini kendin nasıl istiyorsan. Domatesini, peynirini, omletini, bilmem neyini.
Balıkçı barınağı diye bir konsept var abi burada.
Şurada. Denizin kenarı.
Denizin kenarı.
Götürüyorsun.
Bir koyuyorsun kendini oraya.
Aa, güzel.
Baba pelikana omlet atıyorum böyle. Al kavurmalı omlet pezevenk diyorsa hep balık yenmez.
<laughs> O da löyks diye alıyor değil mi?
Havada kapıyor böyle.
Havada zınk diye kapıyor. Güzel, balıkçı barınağı güzel bir yer.
Çok güzel abi. Deniz kenarı masa bulabilirsen.
Güzel bir yer. O zaman teşekkür ediyoruz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.